Şimdi o zaman yine şaşırtsın. Çünkü bir transfer haberi var elinde. Oradan başlayalım mı?
Evet. Tabii ki. Yani şimdi Hasan Çağlar teşekkürler. Fenerbahçe biliyorsunuz transferle ilgili hep ben çok net bir şey yok. Hoca belli olmadan çok hep böyle gidiyoruz. Bu şekilde de gitmeye devam edeceğiz. Yani şöyle anlatalım. Oyuncularla görüşülüyor, kulüplerle görüşülüyor, şartları öğreniliyor, ilgi belli ediliyor. Ama gaza biraz daha basılmasına var. O yüzden ben konuşurken çok keskin ifadeler kullanmıyorum. Süper Lig'den bir isim. Fenerbahçe'nin ilgilendiği oyunculardan bir tanesi. Kulübüne durumunu sorduğu oyunculardan bir tanesi. Bu haberi de ilk olarak Legend Futbol'da, onları da bence takip edin. Onlar da çok güzel işler yapıyorlar. Tecrübeli abilerimiz. Alican abi, Deniz abi, Yalçın Türk. Kesinlikle onları da takip edin. İlk onlar söylemiş. Onların da hakkını verelim. Antalya forması giyen Fernando orta saha. Çin'den transfer etmişlerdi. Zaten iyi bir oyuncu. Antalya'da da biliyorsunuz 17-18 maça çıkıp 4 gol 4 asist yaptı. Yani 6 numara olmasına rağmen. Bu arada Korkut Sarsılmaz Bangkok Tayland'dan merhaba demiş. Atletik agresif bir oyuncu daha almalı demiş. Yani aslında bu kriterlere uyan o bölgeyi biliyorsunuz takviye düşünülüyor. Orta saha takviyesi Fenerbahçe düşünüyor. Yani şu anda Fenerbahçe'nin bir numaralı adayı Fernando diyemem ama Fernando'ya karşı bir ilgi olduğu Antalyaspor Kulübü'ne de ulaşmış bir durum. Bundan dolayı nasıl anlatayım? Fenerbahçe'nin orta saha adaylarından bir tanesi Antalyasporlu Fernando. Evet, yani ters köşe olduk demiş Serkan Sezgin. Yani nedir onun adı? Herkes farklı bir isim bekliyordu, biliyorum. Bu Abdülkerim'le ilgili iddialar var ama Fenerbahçe'nin şu anda 4, 5, 5 tane 6 tane stoperi var. Serdar Aziz'e de yeniledi. Durumunu falan sormuş olabilir de ben o işe ciddi bir bonservis de gerekiyor. Fenerbahçe'nin oraya ben şey yapacağını düşünmüyorum. Nedir onun adı? Öyle maliyetli bir takviye yapacağını söylemiyorum. Gizemli sağ bek kim demiş biri bu transferden başlamışken. Burada bizim Songül, o zamanlar seninle daha yayın yapmamıştık. Ben burada bir sağ bekten bahsetmiştim. Arkadaşlar o sağ bekin durumunu Ya, hoca açıklansın söyleyeceğim o ismin kim olduğunu. Öyle söyleyeyim. Ya o iş ertelenebilir. Seneye falan kalabilir. Genç bir oyuncu zaten. Çünkü şimdi Osayi sağ bek oldu. Nazım da var. Ondan dolayı o iş biraz ertelenebilir. Bir de o oyuncunun bonservis de gerekiyor. Ama oyuncuyla o bahsettiğim durum gayet net. Onu Jesus'tan sonra, Jesus'un yani hocanın belli olmasından sonra açıklayacağım. Ama isim, yani özür dilerim, kapakta duyurduğumuz isim Antalyasporlu Fernando.
Bu arada
Henüz daha yolun başında, hani sadece bir ilgi seviyesinde ama oradaki adaylardan bir tanesi çok net olarak Fernando. Antalyaspor'un 29 yaşındaki orta sahası Fernando.
evet. Şimdi Hakkı Bey sormuş, Jesus'la ilgili konuşuldu mu, kaçırdım mı? Hayır Hakkı Bey, kaçırmadınız.
Yok.
Bu arada bir yorum vardı, onu da okumak istiyorum. Arkadaşlar herkes like atsın. Ahmet Selim Kul şerefine demişler. Çünkü zamanında geldi.
<chuckles> Evet, senin de şerefine demişti o arkadaş. Evet.
Like atın arkadaşlar. Like atın.
Beğenin arkadaşlar. Beğenin ki hem kanal büyüsün hem de biz daha rahat buraya gelelim. Anladınız mı? Devam etsin bu düzen.
Az evvel bir soru vardı. Onu da hani transferden girmişken onu da sorayım dedim. Santrfor mevzusu var.
Evet.
Bunda durum nedir? Sörloth iddiaları var. Bugün pek çok yerde de yer aldı. Nedir durumlar Santrfor'da?
Şöyle anlatalım. Sörloth'la ilgili başlayalım. Sörloth Fenerbahçe zaten başkan açıkladı. Yani artık üstüne bir şey demeye gerek yok. İlgileniyor ama şimdi Sörloth'un istediği rakam 3,5 milyon euro. Tabii ki bu rakama olmaz ama Sörloth da bu rakamdan düşer gibi. Hani bu rakamda kalmaz gibi. Aynen Suarez'i soruyorsunuz. Yok yani arkadaşlar, her yayında söylüyoruz. Hani forvetten bahsetmişken bir cümle onu bir kez daha söyleyelim. Ya başkan da yalanladı zaten. Yani biz de bu arada Sörloth'a döneceğim ama burada bizi düzenli takip edenler hakkımızı vereceklerdir. Yani birçok konuda yine burada en doğru şekilde sizi kandırmadan haberler verdik. Bak Kim Min-jae konusunda ya başkan neredeyse aynı cümleleri kullandı. Dedim ki hani bir yıl daha kalmasını bekliyoruz. Hani en azından hani bu yönde bir beklenti var. Nasıl anlatayım? Şey dedi, burada hani mutlu işte teklifler olabilir ama umarım tutarız dedi. Yani şu daha henüz hani o tekliflerin gelmediğini de söyledi. Yani burada ne dediyse onu söyledi. Mert Hakan konusunda millet resmi teklif var, gidiyor gitti, şu kadar para istendi vesaire dedik. Ben dedim ki evet bir ilgi var ama teklife dönüşmedi dedim burada. Şimdi diyorsunuz, diyebilirsiniz ya niye bunları anlatıyorsun vesaire. Arkadaşlar çünkü siz anlatmayınca insanlar sürekli saldırıyor olumsuz. Mert Hakan'da ne dedik? İlgi var, teklife dönüşmedi. Başkan da aynı şeyi söyledi. İlgi mektubu geldi ama teklif yok dedi.
Bu şekilde doğru bilgileri buradan dinlemeye devam ediyorsunuz. Sörloth konusunda arkadaşlar 3,5 milyon euro istiyor. Fenerbahçe 3 milyon eurolara çıkabilir. Aslında yani Sörloth'u ikna etme kısmında Fenerbahçe'nin çok sıkıntısı yok. Ama sıkıntı olan kısım Leipzig'i ikna etmek. Yani burada Leipzig 12 milyon euro bonservis bedeli istiyor arkadaşlar. Bu arada Sörloth işinde bu kadar tabii rakamların detayları bilmemizin sebebi işin içinde Beşiktaş'ın da olması. Fenerbahçe olsaydı gene bu detayları bilmezdi. Neyse, Olympiakos'ta o sol kanadı konuşacağız arkadaşlar. Soruyorsunuz Masouras, Songül. Not, hani şey yapalım, onu da konuşuruz. Sörloth'un sıkıntısı kulübü ikna etmek. Ama yani ben Leipzig'in de o paralara şimdi Sociedad 8 milyon euro gibi bir teklif önerdi. O teklifi bile kabul etmediler. Şimdi o yüzden hani orada nasıl bir çözüm bulunacak? Yani başkan orada bir çözüm bulur diye düşünüyorum ama sıkıntı kulübü. Yani Fenerbahçe 3 milyon eurolara kadar çıkabilir. Şöyle söyleyeyim, Samatta 3.2 milyon euro alıyor. Yani transferde Fenerbahçe'nin biraz daha rahat hareket edebilmesi için Samatta, Kolker gelecek, işte Tisserand var, işte nasıl diyeyim, başka gidecekleri düşünüyorum. Yani Gustavo ile yollar ayrılabilir. Hani ciddi Lemos gelecek, kiralıkları düşünüyorum bir yandan. Ya Max Meyer'in bile durumunu şimdi tam bilmiyorum. Onu da bir sormam lazım. Hani onun da kiralıktı. Sonuç olarak gönderecek birçok isimler var. Bu isimleri Fenerbahçe gönderebildikten sonra hareket alanı rahatlayacak.